Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir gül modeli çalışacağız. Değişik bir gül modeli çalışacağız. Uzun zamandır yapmayı düşündüğüm fakat fırsat bulamadığım bir gül modeli. Ve e, benim elde büktüğüm iplerle çalışacağım bu sefer. Yani hazır bükülmüş iplerle değil, kendi elimizde büktüğümüz iplerle çalışacağım. Bunlar, şuradan bakayım, şu şekilde iki katlı olarak bükülmemiş şekilde satılıyor. Biz daha sonra bunu bir yere takıyoruz. İğnenin etrafına göstermiştim. Ee, ya da e, kapı koluna falan takıyor bazen arkadaşlar. Şu şekilde bir yere takıp bunu buruyoruz. Biz sağa doğru buruyoruz. Çünkü ben sağdan e, sola doğru çalışıyorum iğne oyasını. Onun için sağa doğru buruyorum ipimi bu şekilde. İyice burduktan sonra bunu esnetiyorum güzelce. Daha tam burulmadı bu. Ve incecik bir ip oluyor. Bakın şimdi burulmadığı için bu şekilde. Fakat ben bunu burduktan sonra ve esnettikten sonra ipim şu hale gelecek. Bakın. Gayet düzgün ve çalışılabilir bilir bir ip haline geliyor. Bakın. Şimdi bununla biz oya yapmaya başlıyoruz. Şimdi gülümüzü yapmaya başlayacağım. Diğer kısımlarını da yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi iç kısmını yapacağım. Tam esnetememişim. Biraz daha esnettim. Şimdi elimde başlangıç halkamı yapıyorum. Ve içine bir tane düğüm attım. Burada bir esneme şeyi var daha. Buruluyor hafif. Şimdi tek katlı tarafa doğru çeviriyorum. Ve bunun içine beş tane zürafa yapıyorum. Bunlar daha ince oluyor. Hazır bükülmüş olanlardan daha ince ve yani burgusuz bir ip oluyor. Yani büküm izi olmayan bir ip oluyor. Onun için iğne oyası daha güzel oluyor. üç, dört ve beş. Şimdi beş tane zürafamı yaptıktan sonra halkamı kapatıyorum. Şimdi şu şekilde tutuyorum. İlk zürafama batarken şurada Bir tane zürafa yapıyorum. Bunu da kullanacağım çünkü. Daha sonra ikinci zürafama geçerken yine zürafa yapıyorum ve üçüncü zürafama geçerken bir zürafa, dört ve beşinci zürafama geçtim. Şey, dördüncü zürafama geçtim. Şimdi ilk yukarıya çıkarken yaptığım zürafayı da batıyorum. Beşinci zürafam oluyor tabii ki bu da. Sonra hafif boru şeklim olmaya başlıyor zaten arkadaşlar. Hep söylüyorum bunu, anlatıyorum. Daha sonra sıradaki zürafaya batıyorum ve bu şekilde ben bir sıra daha dolaşacağım. Çok dolaşmayacağım. Üç sıra yapacağım kökümü. Yani köksüz gibi görünen fakat rahat toparlanabilen bir çiçek olacak. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir ve iki tane daha yapacağım zürafa. Üçüncü sıramı tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi yandaki zürafaya geçerken kör zürafa dediğimiz minik bir zürafa ile geçiyorum. Ve bunun içine üç tane zürafa yapıyorum. iki ve üç. Sonra işimi döndürüyorum. Yani gözemesiz ilmek çalışıyorum demektir bu. İlk zürafama batıyorum ve bir tane zürafa yapıyorum. Ama minik yapıyorum zürafalarımı. Sonra ikinci zürafama geçerken bir tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi üçüncü zürafamın içine bir daha batıyorum. İçine bir zürafa oluşturuyorum. Yani arttırmış oldum. Sonra üçüncü zürafama geçiyorum ve yine aynı yere batarak arttırıyorum. Hem ortada hem de sonda arttırmış oldum arkadaşlar. Şimdi tekrar işimi döndürüyorum. İki tane arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafam oldu. Şimdi geri döndüğümde yukarıya batarken yaptığıma bir diyorum. Birinci zürafa. iki, üç tane zürafa yaptım. Yine ortaya geldim ve aynı yere tekrar batıyorum.
Arttırdım. Sonraki zürafalara geçiyorum. İki tane zürafa yaptım. Yine son zürafaya tekrar batıp arttırıyorum. Yani her sırada iki tane zürafa artıyor. üç, altı, yedi. yedi tane zürafam oldu. Bu şekilde her sırada hem ortaya şimdi döneceğim. Hem ortada arttıracağım hem sonda. Döneceğim. Hem ortada hem sonda arttıracağım. Böylelikle on dokuz tane zürafa olana kadar arttıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak bakın. üç, altı, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on sekiz, ortadakiyle on dokuz tane zürafa olana kadar çalıştım şimdi. Artık arttırmayacağım. Hepsine birer kere batacağım. on dokuz tane zürafayı tekrar etmiş olacağım. Bir şey yapmama gerek yok. Yani gözemesiz ilmeklerde her zürafaya birer kere battığınızda döndüğünüz zürafa da dahil tekrar etmiş olursunuz sıraları. Ortaya kadar geldim. Arttırma yapmıyorum ve devam ediyorum normal. Evet arkadaşlar, ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi dönüyorum. Yine aynı şekilde döndüğüm zürafamda sayıyorum. En başa kadar gideceğim. on dokuz tane zürafayı tekrar etmiş olacağım. beş sıra çalışacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben şimdi üç sıra yaptım. İpim azaldı. Kenarda ekleme yapacağım. İpimi burada kesiyorum ve eklemesini yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ipimizi aldım. Son düğümün olduğu yere batıyorum ama diğer düğümün sağ tarafına bir tane düğüm yapıyorum ve sıkıştırıyorum. Ondan sonra dönüyorum. İki uçta dışarıda kalıyor. Geriye dönüp iki sıra daha on dokuzu tekrar edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra daha çalıştım. Buradaki iplerimi kesiyorum artık. Gittim ve geldim geriye. Şimdi bir üst sıraya başlıyorum. Yine bir, iki. Bakın hafif kıvrılmaya başladı zaten kendiliğinden. üç, dört, beş ve altı tane zürafamızı yapıyoruz. Daha sonra işimizi döndürüyoruz. İlk zürafamıza batıyoruz ama bu sefer kör zürafa yapıyoruz. Buna batmayacağız artık. Sonra yandaki zürafaya geçerken normal. Hepsine birer kere batıyoruz yine. beş tane zürafamız kalıyor. Sonra tekrar dönüyoruz. Yine ilk zürafamızı döndüğümüzü kör zürafa yapıyoruz. Ona batmayacağız. dört tane zürafa yapıyoruz bu sırada. Tabii ki zürafalarımızı minik minik yapıyoruz ki yaprağın şeklini vermek kolay olsun. Zaten kıvrılıyor kendiliğinden. Tekrar dönüyoruz. Kör zürafa. bir, iki ve üç. Döndürdüm. Kör zürafa. bir ve iki tane zürafa yaptım. Yani buradaki ilk tırtığımızı yapmış olduk. Şimdi en alta iniyoruz. Şu geri döndüğümüz yere İpimizi uzatarak iniyoruz. Bu zaten etraf dolanırken arada kalacak. Şimdi yedi tane zürafa yapıyoruz. üç tane zürafa kalana kadar da eksilteceğiz burayı, orta kısmını. Evet arkadaşlar, şimdi burada da üçe kadar eksilttim. Yine tam dibe iniyorum. Ve buradaki yaprak gibi altı, beş, dört, üç, ikiye kadar eksilteceğim orayı da. Evet arkadaşlar, iki tane zürafa kalana kadar eksilttim ve yaprağımı tamamladım. Şimdi beş tane zürafamın içine beş tane bu şekilde yaprak çalışacağım aynısından.
Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane yaprağımızı çalışıyoruz. Bundan beş tane, biraz kıvır kıvır oldu. Öyle olması gerekiyor şekil verebilmek için. Şimdi bunun etrafına tel dolanacağız. Ee, otuz numara bu şekilde makaralarda satılan ince, bir de bunların kalınları da var. otuz numara telimiz var. Ee, gümüş rengi kullanıyorum. Her renkte rahat kapatabileyim diye. Renkleri var bunların. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Şimdi bundan bir e, çiçeği dolanacak kadar, beş yaprağın etrafını dolanacak kadar ölçüp telimizi kesiyoruz. Şimdi kestiğimiz telin ucunu hafif kanca yapıyoruz şu şekilde. İpimizi de şu şekilde ilmek atıp içinden geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Daha sonra burayı elimizde kapatıyoruz güzelce. Ve ipimizi ve telimizi aynı yöne alıyoruz. Yavaş yavaş, telin ucu boşta olsun, bir yere takılmasın. Bu şekilde vurarak kaplıyoruz. İnce olmasını istiyoruz. Yani çok belirgin olmasın telimiz şeyin kenarında, çiçeğimizin kenarında. Evet, bu şekilde vurarak telimizi kaplıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Dediğim gibi telin ucu rahat dönebilmesi lazım. Evet arkadaşlar, şimdi telimizi kapladık. Son bir santim kadar kalınca hemen buraya yine ilmek atıyoruz ve ucunu vurarak kapatıyoruz. Ve ipimizi buradan kesiyoruz. Şimdi bu şekilde bayağı uzuncana bir tel yavaş yavaş kapladık biz bunu. Baştaki ipimizin de fazlalığını kesiyoruz buradan. Bu şekilde telimizi kaplamış olduk arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu oyamızın kenarına geçireceğiz. Şimdi telimizi aldık. Çiçeğimizin kenarına geçiriyoruz. Biraz da pay bırakıyoruz aşağıda. İpimizi de alıyoruz elimize.
Yaprağın en alttaki kök kısmı değil de yaprağa başladığımız sıraya üç zürafanın olduğu yere ipimizi bağlıyoruz. Sonra bir sonraki sıranın kenarına geçiyoruz. Kenar kontürü dolanıyoruz ve teli de arada yürütüyoruz. Her zürafanın kenarına batıyoruz. Dışta olan kısımlara telimizi arada yürütüyoruz. Bir şey yapmamıza gerek yok zaten. Şeklini alacak yaprağımız ve tel de daha da rahat şekil verebileceğiz. Evet, bu şekilde birer kere batarak hepsine zürafalarımızı küçük yapıyoruz. Kenarda eksiltmeye başladığımız kısımda içteki zürafaya batıyoruz. Kör zürafalara değil. Yaprağımızın ucuna geldiğimizde de yine birer kere batarak hafif yuvarlak olmasını sağlayarak aşağıya doğru dönüyoruz. Hemen yine düzgün bir şekilde batarak aşağıya kadar indim. Bakın, tam dibe inmeyeceğim. Yani altılı zürafanın olduğu yer, sonraki yedili zürafaya geçiriyor, geçiyorum. Araya batmıyorum. Devam edeceğim bu şekilde. Şu köşeye gelince de ipi kapatmaya göstereyim. Şimdi yaprağımızın üçüncü kısmına geldik. Orada da yine hepsine birer kere batarak geliyoruz. Burada ipimiz var. Onu da saklayarak devam edeceğiz. Telimizle beraber çekiyoruz. Ve alttaki zürafaya batıp ipi de arada tutarak saklamış oluyoruz. Ve en alta kadar yine üçlü zürafanın sol tarafına kadar aynı şekilde devam edeceğiz yaprağımızın etrafına. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü zürafanın sol tarafına kadar geldim ve diğer yaprağıma geçiyorum.
Evet, bu şekilde bütün yapraklarımın etrafını dolanıyorum. Arkadaşlar şimdi son yaprağımızı da yapıyoruz. Son kısmına geldik. Son bir tane zürafam kaldı burada yapılacak. Şimdi başlangıç telimiz bu. Onu yukarıya doğru alıyoruz. Şu da son kısmı telimizin. Bunu da aşağıya doğru alıyoruz. Çaprazlıyoruz. Ve son zürafaya batarken ikisini de bağlayarak düğüm atıyoruz. Ve ilk yaptığımız zürafanın olduğu yere batarak bu son telimizi de oraya kadar getirip düğümümüzü atıyoruz. Ondan sonra şu tellerimi keseceğim. Evet arkadaşlar, telleri kesmek için eski bir makas kullanıyorum. Yani bu iş için kullanabileceğiniz bir makas. Yani normal iyi makaslarınızı kullanmayın. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra başa kadar geldim. Bakın şimdi yapmam gereken ne? Birinci yaprağım ve ikinci yaprağımı alıyorum. İpim daha bağlı burada. Ve kök kısmını da kesmişim yanlışlıkla, dağılmasın inşallah. Buradan üçüncü yaprağıma doğru bir ip atarak şöyle döneyim. Bir tane düğüm yapıyorum. Yani o ikisini birbirine bağlamış oluyorum. Sonra tekrar son yaprağıma doğru geriye geliyorum. Sağlamlaştırmış oldum böylelikle. Ve ipimi kesiyorum buradan. Şimdi şu iki tane yaprağım ortada kaldı arkadaşlar. Diğer üç tane yaprağım dışta kalıyor. Şu şekilde olacak. Şunları bu şekilde kıvıracağım. Tel olduğu için zaten çok rahat şekil alıyor. Her istediğiniz şekle sokabilirsiniz zaten bunu. Şu şekilde kıvırıyorum. Hatta bir tanesini içe doğru kıvırayım şöyle. Öbürünü de onun dışına doğru getireyim. Evet, şu şekilde iki tane iç içe koyarak gonca oluşturdum. Diğerlerini de şurasını kesmemiş olsam çok daha rahat olacaktı. Şu şekilde yapıyorum, yukarıya doğru kaldırıyorum ve hafifçe açtırıyorum. Bakın. Bu şekilde bir gül oluşturdum arkadaşlar sizin için. Şimdi hani iki katı bir arada yaptığınız, hem goncasını hem ikinci katını bir arada yapabileceğiniz bir gül oluşturdum sizlere bu şekilde. Şimdi çanak yaprağının yapılışına geçeceğiz.